Arkadaşlar en büyük rakibinizin yine kendiniz olduğunu unutmayın. Bir başkasının ne yaptığı, günde kaç soru çözdüğü, günde kaç saat çalıştığı bizi çok ilgilendirmemeli. Ee, çok defa soru geliyor bana, kaç saat çalışırsak Y K S'de ilk bine girebiliriz ya da günde kaç saat soru çözersek full'e gidebiliriz şeklinde. Böyle bir durum söz konusu değil. Yani olsaydı eğer bunun sayısal verileri herkes tarafından paylaşılırdı. Bütün öğrenciler de bu sayısal veriler peşinde koşardı. Yani günde beş yüz tane soru çözerdi, ilk bine girerdi gibi. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Söz konusu durum şu: ne kadar verimli çalışır, bilginin üzerine ne kadar çok şey katar, süreci ne kadar verimli yönetir ve ilerletirsen, senin sonunda ne kadar çok net yapabilirsen o kadar iyi bir sıralama senin karşına gelecek. Bir başkasının kaç net yaptığına çok takılma. Bir başkasının günde kaç saat soru çözdüğüne, kaç saat çalışma yaptığına çok fazla takılma. Sen kendi gününü ve programına odaklan. Bunu verimli bir şekilde mümkün mertebe uzun sürelerde ya da çok fazla soru çözerek geçirmeye çalış ama verimli geçirmeye çalış. Bu senin sene sonunda iyi şeyler yapabileceğinin en büyük göstergesi olur zaten. Bir başkasının çok iyi netler yaptığını, özellikle sene sonun, sene başında yaptığını söylediğini duyuyorum. Ee, işte ben altmış net yapıyorum ama senin başındayken daha işte birkaç tane arkadaş var işte yüz net, yüz beş net yapıyor falan dediklerine şahit oldum. elli altmış net bazında iseniz ya da kırk elli net bazında iseniz zamanla sizin netleriniz artacak, artacak, belli bir seviyeye gelecek. Ama arkadaşlarımız doksanlarda yüzlerde netler yapıyorsa rakiplerimiz ve bu netler e, belirli bir bazda bizi korkutuyorsa artmayacağını da düşünerek hareket etmemiz gerekir. Yani o arkadaşların netlerine dikkat ederseniz işte grafikte gördüğünüz gibi yüzlü netlerden yüzde onlu netlere falan çıkabilir en fazla ya da yüz yirmide yüz yirmi yapabilirler. Ama siz ellili altmışlı netlerden düzgün çalışarak, verimli bir süreç geçirerek zaten onların peşinden ilerlediğiniz için yüzlü netlere, yüz onlu netlere gelme durumunuz var. Yani eninde sonunda siz ona bir şekilde yetişebilirsiniz, hatta onu geçebilirsiniz. Sene sonunda sene başındakinin tersini görebiliriz. Yani siz daha iyi netler yaparken görebiliriz. O rakiplerinizi daha düşük netlerde kaldığını, sizin gerinize kaldığını çok rahat görebiliriz. Burada bizim öğrencilerimizin genelde takılmış olduğu yerler şuralar oluyor. Neden ilk netlerimize takılıyoruz? Bu önemli değil ki. Bunu biz süreçte dikkate almıyoruz hatta az önce de söyledik diğer videolarımızda. Önemli olan sizin sene sonunda işte son üç ayda yapmış olduğunuz netler, yani bizim baz aldığımız şey sene sonunda rakipleriniz ve sizin nerede olduğunuz. İşte buna dikkatle bakarsanız ilk başta arkadaşlarımızın ne kadar çalıştığı, kaç net yaptığı, günde kaç soru çözdüğü bizi gerçekten ilgilendirmiş olmayacak. Tek rakibiniz var aslında, yine onlar değil, tek rakibiniz sizsiniz. Kendi kendinize ket vurmayın. Süreci doğru değerlendirin, verimli bir şekilde gününüzü programlı bir şekilde geçirin. Netlerinize netler ekleyerek süreci iyi değerlendirin. Eninde sonunda siz istediğiniz sıralamaya, istediğiniz puana, istediğiniz nete sahip olmuş olacaksınız.